Sevgili seyirciler, Konya Tarım Fuarı'ndayız. Konya Tarım Fuarı'nda bu defa aslında hep makine fuarı diye bilinir ya, ama şimdi hem tohum hem de bitki besleme firması Agrovin'deyiz ve Baki Çetin var yanında, ziraat mühendisi. Baki Bey merhaba.
Merhabalar Mehmet abi, hoş geldiniz.
Sağ ol. Şimdi iki tane soru var. Bir, Baki Çetin'i tanıyacağız. İki, Agrovin'i tanıyacağız.
Ben Ziraat Mühendisi Muhammet Baki Çetin. Yaklaşık 5 yıldır tarım sektöründe hizmet vermekteyim. Agrovin Tarım ailesi olarak da 4 yıldır faaliyet göstermekteyiz. Çiftçilerimizi en güzel şekilde nasıl bilgilendirebiliriz? Çiftçilerimize nasıl yardımcı olabiliriz? Kaliteli besleme ürünlerimizle çiftçilerimize daha yüksek verim aldırarak, daha kaliteli verim aldırarak hem pazar payı yüksek ürünler elde ediyoruz, hem de tonajlarını arttırdığımız için çiftçilerimize dolaylı yoldan daha fazla kazanç sağlıyoruz.
Biraz detaya iner misin? <clears throat> Mesela siz genç bir aile olarak zaten zor bir alan olan hem bitki beslemeye girdiniz, üstelik sıvı da yapıyorsunuz. Ne de boşluk gördünüz?
Şu şekilde biz önemli olarak şunu gördük sahada eksik olarak teknik desteğin yapılmadığını besleme üzerine bunu gördük. Biz de kısa sürede 14 kişilik bir aileyle İç Anadolu'da, İç Anadolu'nun tamamı da değil, yaklaşık 5 ilde 14 kişilik bir aile olarak teknik destek veriyoruz. İşte çiftçiye masada mühendislik değil, sahada mühendislik yapıyoruz. Çiftçi geldiği zaman işte oturup da dükkanda, bayilerimizde abi sen şunu atacaksın, bunu atacaksın, şöyle böyle değil. Hadi abi yürü tarlana abi gidelim senin diyoruz. Hiç üşenmeden, erinmeden saat kaç olursa olsun bizim başarıya ulaşmamız da bundan kaynaklı.
Peki ürüne gelelim biraz. Şu arkanda kaç gördüm? Lotus gördüm, Quattro gördüm, bir de Biomaster mı gördüm?
Rinap, Biomaster bizim beslememizin organik olanların genel adı kapsamı altında. Lotus dediğimiz ürün zaten çiftçilerimizin en fazla bildiği, kullandığı bizim ürünümüz. Yonca'da, mısırda, diğer ürünlerde, sebzegillerde vejetatif dönemi hızlandırıp daha fazla gelişmesini sağlıyor. Hatta biz Lotus ürünümüzde şunu gördük. Çiftçiler birbiriyle bizim ürünümüzü yarıştırıyor. Ya sen diyor ikinci suyunda attın mısıra, damlamadan verdin. Ben dördüncü suyunda verdim. Benimki seninkinden daha iyi oldu. Yok diyor öbür abimiz. Benimki daha iyi oldu. Yani ürün o kadar güzel ki bu bizi tatmin ediyor, mutlu ediyor. Quattro'da aynı şekilde köklendirici klasmanında bizim %80'lik fülvik asiti seyreltip %12'lik bir fülvik asit elde ediyoruz. Biz hiçbir zaman çiftçilerimize vardığımızda Mehmet abi, biz ucuzuz, şöyleyiz, böyleyiz diye bir iddiamız yok. Biz kaliteliyiz. Bu ürünü kullanırsan diğer ürünlerden senin farkın olacak diye giriyoruz. Biz ilk başta çiftçi abilerimize yaklaştığımızda yeni bir firma olduğumuz için ilk başta zaten bizim sektörümüzde çok fazla yanılgılar olduğu için bir şüpheyle yaklaşıyorlardı. Abi diyorduk 100 dekar tarlan mı var senin? Ne var? Buğday, arpa önemli değil. Tarlada ne ekiliyse ne dikiliyse.
Sen bunun 50 dekarına biz bakalım, 50 dekarına sen bu zamana kadar nasıl baktıysan o şekilde bak.
Adam sana 50'yi verebiliyor mu ya? Yarısını sana <laughs> nasıl veriyor?
Yarısını biz bir şekilde, o da tatlı dilimizde, güler yüzümüzde onu bir şekilde alıyoruz. Aldıktan sonra da çiftçi maliyetine bakıyor, kazancına bakıyor. Diyor ki tamam, işte arpa buğday da en erken gözlemleyebiliyor. Ondan sonra da yeşil mahsule geçiyoruz. Pancar olur, çerezlik çekirdek olur, kavun karpuz olur. Sizin ürünleriniz diyor tam not aldı diyor. Ben tüm tarlama diyor sizin ürünlerinizden kullanmak istiyorum diyor. Kısa sürede bu kadar kalabalık bir aile olmamızın en büyük etkenlerinden biri de bu. Kalitemizden hiçbir zaman ödün vermiyoruz.
Peki. Gelelim tohuma. Benim en çok sevdiğim bir alan. Siz galiba iki tane tohumda öne çıktınız. Birisi kuru fasulye, öteki?
Bizim mısır tohumumuz da var. İki farklı tohumla değil, bir de ekstradan yonca tohumumuz da var bizim. Kuru fasulyede kendi ıslahımız var. Kuru fasulyede biliyorsunuz piyasada genel olarak yemeklik olarak gelen kuru fasulyeyi piyasamıza tohumluk olarak dağıtıyorlar. İsim vermeyelim, doğru olmaz. Biz de diyoruz ki çiftçi abilerimize, abi bizim tohumumuz sertifikalı, arkasında Agrovin tarım var. Biz bu tohumu ektirdiğimiz zaman işte hastalığa karşı dayanımını kendimiz biliyoruz, yüksek. Verim olarak yüksek, kalite olarak yüksek. Hem lezzet bakımından hem işte satış açısından tüccarın kendi bile isteye aldığı tohumlar. Maestro ve kasırga yeni çeşidimiz. Üstün 42'de daha önce zaten çiftçilerimiz de biliyor, tanıyor.
Bunun açığı var mı?
Açık olarak yok da açabiliriz isterseniz video içinde.
Yok. Bunu açabilir miyiz? Görmek istiyorum sadece. Şeklini görmek istiyorum. Tamam, tamam, birisi açsın, birisi açsın. Sen devam et konuşmaya. Birisi açar onu, sorun yok.
Ömer Bey.
Şimdi onu açarız. Ben şunu merak ediyorum. Sıvı gübre en hassas ve en zor bir alan. Bu ülkede insanlar bitki beslemeyi pek fazla sevmiyor. Biz daha çok kaba taban gübre satmayı seviyoruz. Nasıl ikna ediyorsun insanları?
Abi deminden beri de bahsettiğimiz gibi Mehmet abi. Mehmet abi diyorum ama sorun yok değil mi?
Merak etme, sen de biraz yaşlıyım.
Biz yok bey demeyi ben pek kullanmıyorum abi. Daha samimi olsun diye abi diyoruz. Biz beslemede abi dediğimiz gibi ilk başta 10 dekar, 20 dekar, 30 dekar, illa hani 100 dekar dedik 50 dekarını ver diye değil. Diğer tarlası küçük olan çiftçilerimiz de var. İlk başta bir deniyorlar zaten. Diyoruz ki memnun kalmazsan biz arkasındayız, buradayız. Hani 5 dekar yere ne kadar para harcayacaksın? Faraza konuşuyorum. 10.000 TL harcadın. 10.000 TL ile ne bizim firmamız göğe çıkar ne sen batarsın. Bir dene. Ben zaten sana teknik hizmet vereceğim. Araziye gidip tarlasındayken işte bitkisindeki eksikleri anlatınca bizim en fazla yanlış bildiğimiz şeylerden biri de abi özellikle bizim Konya ahalisinde, ovasında toprak analizi. Tamam, toprak analizi doğru geçerli. Su analizi de yaptıralım eyvallah. Bizim topraklarımızda analiz yaptırınca fosfor yeterli miktarda bulunuyor. Potasyum yeterli miktarda bulunuyor. Ama şunu bilmiyoruz ki bizim topraklarımız kireçli, suladığımız suların suyu pH'i yüksek. Yani bu da demek oluyor ki fosfor çözünüyor kullandığımızda, Direkt toprağa bağlanıyor. Bitki bunu alamıyor. Biz de diyoruz ki abi bak senin fosforun bu şekilde bağlı. Biz bu fosforu senin işte toprağından çözüp bitkinin bünyesine aldıracak ürünlerimiz var. İşte genel olarak ucuz olsun, maliyetimiz düşük olsun diye klorlu ürünler kullanıyorlar. Toz NPK ürünlerinde. Biz de diyoruz ki abi bizim ürünümüzde enzim var. İşte B vitaminleri var. Nitratlı ürün. Attığın zaman işte diğer A firmasından 5 kilo kullanıyorsan bizim firmamızın üründen 1,5-2 kilo kullandığın zaman seni yeterli kalacaktır. Aynı zamanda farkını da göreceksin diyoruz. Bu şekilde zaten ilk sene gerçekten besleme alanında bayağı zorlandık. Hani normalde ne diyeyim şu anda tır tır verdiğimiz yerlere biz bir bidon, bir koli, bir çuval, 5 çuval, 10 çuvalla başladık. Şu anda da çok şükür biz zorlayarak mal satma değil. Hadi abi şundan al, bundan al. Çünkü bayilerimiz ilk başta bu işi şey yapıyor. Bayilerimiz kendi diyor. Belki biz geçen sene işte atıyorum 5 palet Rinoap'tan sattık. Bu sene talep çok olur. 10 palet bundan alalım. İşte Quattro'dan biz bunları yapraktan, topraktan uyguladığımız ürünlere göre miktar hacim değişiyor. Lotus ürünümüz mesela bizim en fazla sattığımız, tır bazlı sattığımız. Quattro aynı şekilde bizim tır bazlı sattığımız ürünler. Hani bidon bidon başladık biz bu işe.
Anladım. Bayilik veriyor musunuz?
Bayilik de veriyoruz. Şu anda Konya içinde bölgesinde bayiliklerimiz var. Eksik olan bölgelerimizde illaki oluyor ama genelde Konya içinde bayiliklerimiz var.
Konya dışına
Konya dışında da bayiliklerimizi veriyoruz. Ulaşmak isteyenler de Agrovin Tarım yazarlarsa internet sayfamızdan da numaralarımız mevcut. Oradan da bize ulaşabilirler Mehmet abi.
çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum abi. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Artık her şey online ya. Benim de merakım tohum ya. Bir tane internet sayfasından herkesin ulaşabileceği bir tohum sayfası gördüm. Adına baktım. Hobby Express dedim. Kimle konuşuyorum ben?
Merhabalar, ben Zeynep Eren. Hobby Express ailesinde çalışıyorum. Uzun zamandan beri bu işi yapıyoruz. Ürünlerimiz roka var tohum olarak, süs kabağı var. Daha sonrasında mor soğan var. Bu şekilde çeşitli tohumlarımız var.
Her türlü tohum var mı yani?
Aynen her türlü tohum var. İnternet sitemizden de uygun fiyatlı olarak zaten ulaşabilirler. Güvenilir bir şekilde de insanlarımız, müşterilerimiz alışveriş yapabilirler.
Sizde hem çiçek hem gıda anlamında yani var.
Aynen, hepsi var.
Bak orada şeker tabağı mı gördüm ben? Sizin niye gördüm?
Zinnia çiçeği var, beliz şeker tabağı var, portakal nergisi var. Daha birçok çiçeklerimiz de var. İnternet sayfamızdan ulaşılabilir.
Bir de şimdi tek fiyat diyorsunuz, değil mi?
Tek fiyat 19.90. Sezon sonuna kadar bu şekilde devam edecek.
2025 yılı içerisinde mi?
2025 yılı içerisinde.
Peki ben nasıl bunu ulaşacağım bu şeye?
Hobby Express sayfamıza girebilirsiniz. İnternet sayfamızda o şekilde ulaşabilirsiniz.
Yani hem Instagram hem web sayfası mı bunlar?
Evet.
Oradan direkt sipariş verebiliyor muyuz?
Direkt ulaşabilirsiniz, direkt sipariş verebilirsiniz. Evet.
Fuarda ilgi alaka var mıydı? Nasıl geçti fuar?
Fuar güzeldi, eğlenceliydi. Yoğundu standımız.
Değil mi?
Evet.
Talep oldu mu? Yani dikkat çekti mi şu tohumculara?
Talep oldu tabii. Dikkat çekti.
Kimler geldi? Gençler mi geldi? Kadınlar mı geldi? Benim gibi yaşlılar mı geldi?
Yani herkes vardı. Gençten çocuğa herkes vardı.
Vay. En çok ne sordular? Hangi soruyu sordular? Ya hangi tohumu merak etmişler?
Yani çiçek, onu merak ettiler.
Değil mi? Vay. Peki teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.